Efendim, Meis Adası ile Kaş arasında uluslararası yolcu taşımacılığı güvenliği standartlarında feribot seferleri düzenleyen MEIS Express, yılın inovatif feribot ve yolcu taşımacılığı markası oluyor. Ve ödülü almak üzere firma sahibi Hakan Öztürk'ü sahneye davet ediyoruz efendim, alkışlarınızla.
Ben resmi ödülü rica ediyorum. Evet. Hakan Bey, tebrik ediyorum. Buyurun ödülünüz ve
Herkese iyi akşamlar diliyorum. 20 yıl önce bir hayal kurmuştuk biz, iyi bir firma olacağız diye ve terzi işi seyahat anlayışıyla bu işimize giriştik. 20. yılın sonunda böyle bir ödül aldığımız için gerçekten çok mutluyuz. Yapımcı ekiplere de çok teşekkür ediyorum bunu bizi layık gördüğü için. İnşallah daha iyi projelerle hem feribot taşımacılığında Türkiye'de Yunan adalarına hem de yine iç seyahatlerde geliştirerek devam edeceğimizi umuyorum. Hepinize afiyet olsun, iyi eğlenceler.
çok teşekkürler, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bir fotoğraf isteriz.
Evet, tebrikler.
Sağ olun efendim.